Oh, şeftali de çok güzelmiş.
Benim şeftalim olunca güzel olur tabii.
Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şeftali ister misiniz?
Kara Vezir ne yapıyor öyle?
Anamın amını yapıyor.
Çabuk çekin o şeftalileri önümden.
O niyeymiş?
Ben öyle istiyorum da ondan. Bundan sonra bu köyde şeftali yemek yasak.
Şeftali istemiyorsan am ye kara vezir.
Aa! Yürüyün gidiyoruz.
Yiyiverseydik birer tane ne olurdu sanki?
Şeftali yalanır uzun.
Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz uzun.
Görüşürüz uzun.
Ben size gösteririm.